Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bir kardeşimiz bir şekilde telefon numaramı bulmuş, bana ulaştı. Abi işte dedi, yani bizi eleştiriyorsun şöyle böyle, yakışıyor mu sana falan. Ee, önemli değil. <laughs> Kim olduğunu da boş verin. Aslına bakarsanız o hiç geçmiyor da yani. Ben genel olarak Twitter'daki e, işte insanları yanlış yönlendirenlere falan söylüyorum. Arkadaş üstüne alınmış nasıl olduysa. Sonra dedi ki seninkisi de yalan dolan. Sen ne biliyorsun falan. Peki arkadaşlar, Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz. ChatGPT bunu kontrol etme şansım yok. Ne diyelim? Bugün dört Aralık iki bin yirmi üç olduğuna göre dört Temmuz iki bin yirmi üç gibi bir tarih seçebilirsiniz demiş. Peki şöyle yapalım. Bana birden ona kadar rastgele bir rakam söyle. yedi. Bana birden otuza kadar rastgele bir rakam söyle. yirmi iki. Evet, yedinci ayın yirmi ikisine bakalım arkadaşlar.
E,
yedinci ay ne oluyor? beş ay önce mi oluyor? dört ay, beş ay. Şu olabilir mi mesela?
Our vision is to make bubble.
yirmi üç. Şundan bir öncesi arkadaşlar.
beş ay. Şu muydu? yirmi iki Haziran. Niye böyle oldu bu? yedi. Biz altıncı aya gittik arkadaşlar ya. Gece gece zamanınızı çaldım. Kusura bakmayın. Bu saatte normalde uyuyor oluyorum yani. dört ay önce. Hmm. Şu olabilir mi? Tarihleri de yazmıyor ki arkadaş.
Şimdi en son
Heh, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bir dakikasını bulalım. on beş. on beşinci dakikada ne konuşmuşuz bakalım.
onuncu aya, on birinci aya kadar böyle gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Direkt atlayacağız yani hani
Evet, dinleyelim.
orada kaç dakika oldu bakalım. on beş. Evet, düzeltmenin yatay olacağını bekliyorum arkadaşlar. Yani borsa yerinde sayarken doların değerlendiğini düşünüyorum. Bundan sonra da muhtemelen kar satışlarında başka senetlere direkt atlayacağız. Yani hani bundan sonra taşıma devri başlayacak artık kağıtları. Al-sat devri bitecek yani. Hani satıp bekleme devri bitecek. Mesela fazla değerlenen bir kağıdınız olduğunda onu satıp az değerlenen bir kağıdınıza geçeceksiniz. Rotasyon diyoruz burada. onuncu aya, on birinci aya kadar böyle gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani başlarsa da bekleriz. Ama bence artık yatay olur yani. Hani altı bin nerede bizim yüz endeksi? Çünkü vermiyorlar aşağıya inatla. Demek ki bildikleri bir şey var. Bence altı bin iki yüzlerin altına çok salmayacak.
Evet, bu da bir düşünce.
Evet, ne demişiz? Bu tarihte yirmi iki Temmuz iki bin yirmi üçte kağıtları artık taşıma zamanı demişiz. Elimizde çok değerlenen senet olduğu zaman onu satıp başka kağıda hemen geçeceğiz. altı bin iki yüzün üstüne salmayacak. Trend devam edecek demişiz. Bakalım. Haziran. Evet. Buradayız. iki bin yirmi üç Haziran. Günlüğe getirelim, daha net görün arkadaşlar. Evet. Dediğimiz şey olmuş mu? Olmuş. Yok, bir dakika. Temmuz'a bakacağız lan. Bugün akşam kafa iyi değil ha. Temmuz yirmi iki şurası. Dediğimiz şey olmuş mu arkadaşlar? altı bin iki yüzün altına sarkmadan yukarı gideceğiz demişiz. Kaçıncı aya kadar? onuncu on birinci aya kadar. Ekim kaçıncı ay arkadaşlar? Kasım, Aralık, onuncu ay. Tamam. Birden ona kadar söyle. sekiz. sekizinci dakikaya gelelim. Ne konuşmuşuz bakalım.
Edebileceğim, yani bu düşerken değer kazanan bir varlık grubunda yatırımım var diyorsanız, evet buradan da seksen liradan da alın. Şimdi bizim yayınladığımız rakamlar daha çok o üzerine. Ee, genel olarak, tamam mı? Blok alım emirlerinin olduğu seviyelere geri dönerler arkadaşlar. Yani bakın şurada şu kandilde bir blok alım emri var. Tamam mı? Tam olarak şu kandilde. Yani fiyat aşağı dönecekken bir oyuncu buraya girmiş ve fiyatı yukarı taşımış. Hacim olarak bakarsanız da burada ciddi bir hacim vardır şu gün.
Yani şu günden ve şu günden daha yüksek bir hacim vardır burada. Bir spike görürsünüz. Genel olarak fiyat buraya gelirse bunu burada alan vatandaş bu fiyatı savunur arkadaşlar. Yani yetmiş üç lira altmış kuruş var ya, yetmiş üç lira altmış kuruşa gelirse şurada alım yapan kurumsal her kimse fiyatın buranın aşağı
Mavi jeans yetmiş üç liralardan konuşuyorduk o zamanlar. Ne zaman arkadaşlar? Temmuz mu? Haziran, Temmuz. Temmuz yirmi bir. Bu ne zaman? Temmuz yirmi iki. Günlük grafik ne demişiz? Burayı savunurlar. yetmiş lirayı savunurlar. Maliyet yapacaksanız buradan da yapabilirsiniz.
bir yere gelirse buralar almak için güzel yerler. Yani artık siz mesela yetmiş lira, yetmiş iki lira bandında bu, bu fiyatı görebiliyorsanız almak için oldukça iyi yerler. Yani şimdi kısa vadeli alıp satanlar için konuşuyorum. Piyasa koşulları hala iyi gidecek diye düşünüyorsanız evet seksen liradan almanız lazım.
seksen liradan almanız lazım. yetmiş kaç demişiz? yetmiş kaç dedik ya?
Bir yere gelirse buralar almak için gelirse, tamam mı? Bunu da farklı bir renk işaretleyelim. Bu aralığa bir yere gelirse buralar almak için güzel yerler. Yani artık siz mesela yetmiş lira, yetmiş iki lira bandında bu, bu
yetmiş yetmiş iki lira bandı. yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş Temmuz en çok seksen lirayı görmüş. Yani kısa vadeli olarak düşünüyorsanız alın demişiz zaten. Kağıt gitmiş yüz yirmi liraya. yüzde elli kısa vade. Kaç gün? kırk beş gün. Bir buçuk ay. Doğru mu? Doğru. Yani bunu istediğiniz kadar yapabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir videomuzu açın. Rastgele. O gün ne konuşmuşuz, ne söylemişiz. Bir tane rastgele ben açayım size gözü kapalı. Uğraşmayalım diye az zamanımız kaldı.
Malımızı ne zaman satalım? Ama bu sohbet videosuymuş.
Üstünde ıslak bezle kapadım.
Sohbet videosunda bir şey çıkmaz arkadaşlar ya. Borsayı konuşmamışız. Başka bir şey açalım. Borsa satış trendi konfirmasyonu.
Kur korumalı mevduat hesabına olabilir. Şey olabilir, taşırız. Yani riskimizi üç yüzden iki yüze küçültmenin zamanı bugün itibariyle geldi arkadaşlar. Evet, borsanın böyle yeşil yaktığı bir gün böyle bir video çekmek herhalde e, bilmiyorum size ne düşündürüyor araçlarına. Öldük bittik mi? Hayır.
Evet. Ee, tarih ne zaman bakalım arkadaşlar. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç, iki yüz elli altı dolarmış. Demişiz ki iki yüz yirmi dolar, iki yüz dolar bandına kadar gelir. Borsadaki ağırlığımızı azaltalım demişiz. Devamında bu var yani. Dolar cinsinden yüz endeksimizi açalım. Sonra bunu dolara çevirelim. Sonra bu tarihi bulalım. Neymiş arkadaşlar tarih? yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç. Buradaymışız. Borsanın yeşil yaktığı gün dediğimize göre muhtemelen şu gün falanmış arkadaşlar. Yo, hayır. Aynen şu günmüş. Şu gün. Şöyle. Şu gün. Şu yeşil yaktığımız gün. Ne demişiz? iki yüz iki yüz yirmi dolar arasında geliriz. Ne yapmışız? iki yüz on beş dolara gelmişiz arkadaşlar. iki yüz iki yüz yirmi dolar arası. iki yüz on beş. Hatta tam rakam gözüküyor mu burada? Tam iki yüz yirmi de değil yani herhalde. Yani iki yüz on sekiz. üç dolarla dört dolarla yanılmışız burada da. iki yüz elli altı dolarmış o zaman. iki yüz elli altı dolarmış. Yani Hop, yanlış şeyi açtık. <coughs> Yani yüzde on beş. Tam da dediğimiz yere gelmiş. Evet, neyse yani arkadaşımız bazı iddialarda bulundu. Dedi ki sen üfürükten okuyorsun bazı şeyleri. Arkadaşlar üfürükten okuyup okumadığımı anlamak istiyorsanız kanalıma tıkladığınız zaman, tamam mı? Kanalıma tıkladığınız zaman videolar kısmına geliyorsunuz. Herhangi kafanıza göre yüzlerce yayınımız var yani. Tamam mı? İsterseniz iki yıl önceki yayınlar olsun, bir yıl önceki yayınlar olsun. Hiç önemi yok yani. Tabii böyle teknik konular değil de mesela işte ne oldu ne bitti konulu mevzular yani. Şu sohbet videoları ayrı bir şey. Herhangi bir videoyu açıp orada ne demişiz? Sonra buradan grafiği açıyorsunuz. Ya da işte rakamlara bakıyorsunuz. Ne olduğunu görüyorsunuz. Burada silinmiş hiçbir video yok. Bütün videolar birbirini takip ediyor. Bir önceki videoya, bir sonraki videoya bakarsanız bakarsınız yani. Evet. Velhasıl kelam bu iş böyle. Yani lafa bakılmaz, ayinesi iştir kişinin arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.